Merhaba arkadaşlar, yeni bir öneri bölümde yine sizlerleyiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhabalar. Kendini sona saklayan biri var bak.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Bu kim?
Evet, bugün bir konuğumuz var.
Bu kim? Bu kim abi?
<laughs>
Kardeşim şu
<laughs> Bir
Giriyormuş.
kapıyı kapatın arkadan.
dakika.
En son gelen kapatsın diyoruz. Dinlemiyorsunuz bak.
Bizim frekanslar karıştı.
<laughs> Karıştırdık.
<laughs> Neyse.
Tamam, vurmayın, vurmayın.
Ha, bu adam burada.
Yeter artık, vurmayın.
<laughs>
Haklısınız.
<laughs> Evet,
Evet, ben business unutmuş olabilirsiniz ama geri geldim.
Efsane geri döndü.
haftaya yokum falan diyor şimdi.
<laughs> Bir üç sene daha yokum arkadaşlar.
Çok ümitlenmeyin falan.
Ona haber vermeye geldim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bir yayının hatırı bizde üç sene gidiyor falan.
Spoiler vermeyin ya.
<laughs> Evet, şimdi ben bu güzel sohbetten sonra bir ufak duyuru yapayım. Biraz üzücü. Biz bu öneri bölümünü bir süre ara vererek ilerlemeyi düşünüyoruz. Öyle başlayayım. E, çünkü e, normal bölümlerimizin arasında bu biraz bize fazla olmaya başladı, ağır gelmeye başladı diyeyim. Hani yetişemediğimiz konular olmaya başladı. O yüzden bir süre öneri bölümüne ara vermiş olalım istedik. E, bunu da söylemiş olayım. E, daha fazla uzatmayayım. Önerilerimize geçelim. Ha bir de şey de duyurayım. Bu bölümümüzde, öneri bölümümüzde dizilerden, bu öneri bölümümüzde dizilerden öneriler sunacağız.
<laughs> O ses neydi oğlum?
<laughs> Oh, konuşamadım, evet.
Tamamdır. O zaman hemen başlıyoruz. Ee, şöyle bahsettiğim gibi normalde film kanalındayız. Genelde film şey yapıyoruz. Hep film yaptık ama yani diziler kendi içimizde izlediğimiz şeyler var. Hani hem de genel olarak öyle bir merak varsa dizi olarak neler var. Ee, bir de şöyle çok bilinir bilinmeyen diye ayırmadık. Kendi beğendiğimiz dizileri şey yaptık. O yüzden hani böyle kimsenin bilmediği diziler önermeyeceğiz. Baştan onu söyleyeyim. Ben ilk dizimle başlıyorum. Bence son dönemlerde çıkmış en iyi dizilerden biri Succession. Ya izlediğim her bölümde inanılmaz keyif aldım. Yani bunu herkes söylüyor ama tam bir Yunan epiği izlermiş gibi oldum. Bütün karakterleriyle, oyunculuğuyla, kurgusuyla, senaryosu inanılmaz bence. İzlediğim en iyi yapımlardan biri. iki bin on sekizde çıkmış, iki bin yirmi üçte son finalini yaptı ve bitti. Ee, oyuncu kadrosu zaten çok iyi. Çok fazla anlatacak bir şey yok. Yani bir medya ailesi var. Onların içerisindeki güç dengesi biraz aslında Game of Thrones gibi böyle birbirinin sürekli işte şey gücü eline alma, başa geçmesi kavgası var çocuklar arasında. O yüzden harika bir yapım olduğunu düşünüyorum ve bu film, bu diziyi öneriyorum.
Benim önereceğim bitmiş dizi ise Vikingler. Bu Vikings olarak geçiyor orijinalinde. Netflix'te var kendisi. Mükemmel bir seri diye düşünüyorum ben. altı sezon devam ediyor. Zaten Ragnar'ı oynayan karakterimiz, başrolümüz mükemmel bir şekilde götürüyor. Travis Fimmel. dördüncü sezondan sonrasında yok ama genel itibariyle mükemmel bir dizi. Beni ön- özellikle çeken kısmı ise o Vikinglerin kendi kültürü, dini yapıları, kendi aralarındaki mücadelelerini ve tarihiliği güzel bir şekilde yansıtmış olması. O zamanki olayları güzel bir şekilde kronolojiye koyup aynı zamanda o kültürlerini ve inanışlarını, pagan unsurlarını çok güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde yansıttığını düşünüyorum. Seyir zevki çok güzel bir şekilde hem tarihi bir şey izlemek hem aynı zamanda böyle akıcı bir senaryoya sahip bir şeyler izlemek isteyenler için kesinlikle öneriyorum ben de.
Evet, benim önereceğim ilk dizi birazcık fantastik bilim kurgu ve epik sahneler içeren, gerçekliği sorgulatan bence çok çok başarılı bir dizi. Adı Legion. Şöyle hayal edin.
Omega beş seviyesinde bir mutantsınız ama aynı zamanda şizofrenisiniz. Muazzam güçleriniz var fakat bunu fark etmediğiniz ve korku dolu bir karakterinizle yaşıyorsunuz. Bunu fark etmeye başladığınızda bu güçleri kontrol edemiyorsunuz ve sonrasında aslında şizofreni değil de bununla alakalı farklı bir sorunla karşı karşıya kal-, kaldığınızı keşfediyorsunuz. Bundan sonra spoiler olacağı için vermeyeceğim. Ama oldukça güçlü bir mutantın zihinsel olarak bütünlüğünü sağlamak için çıkmış olduğum bu yolculukta ilk sezon için konuşuyorum. Gerçekliği, gücü ve toplumsal ilişkileri sorguladınız. Aynı zamanda farklı bir zamansal kurgu içeren bu dizide bazı şeyleri rahatsız edici boyutta kabullenmiş olduğunuz çok iyi bir seyir zevki sunuyor. Görsel olarak çok çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Karakterler çok iyi oturmuş bence. Sürekli olarak filmde size bir belirsizlik hissiyatı uyandıran bir güvensizlik zemini mevcut ve bunun içinde acaba bu mu gerçek, bu mu doğru derken bir taraftan da sizi aynı zamanda akışı alan hareketli bir seyir izliyorsunuz. Ben izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Ben de Netflix orijinal yapımı Almanca Dark önereceğim. Ee, Dark üç sezon iki bin on yedide başlayıp iki bin yirmide son bulan bir dizi. Ee, bu dizide zaman e, yolculuğunu konu ediniyor diyeyim. Burada bir varlık sorgusu, zaman algısı, zamansal problemler, hani gerçekten çok karmaşık bir kurguyu güzel işlemiş gördüğüm kadarıyla ve ben de her bölümde heyecanlandım. Böyle <laughs> sonrakini merakla bekledim. Hani ilk baştaki dozajı elbette azalarak gidiyor ama planlanmış bir dizi olduğu, bütün sezonların planlanmış bir dizi olduğunu hissettiriyor her e, sezonunda. Yani çok etkilendiğim bir dizi oldu. Hem atmosferiyle hem e, müzikleriyle beni çok çabuk içine aldı. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Keklikçim.
Hemen ikinci dizime geçeyim ben. İkinci dizi olarak biraz daha komedi seçeyim dedim ve son zamanlarda, daha doğrusu en son izlediğim ve en çok hoşuma gidenlerden biri olan Brooklyn Nine-Nine'ı seçtim. Ya hikaye kısacası bir polis karakolundaki dedektifler ve onların hikayesi ama zaten hiç gerçek olmayacak bir şey. Tamamen kurgu. Böyle olaylar, şeyler abartı. Ya ilk beş bölümü izlerken ya yanlış anlamayın ama bu salaklar ne yapıyor diye izliyorsunuz. Sonrasında karakterler sizi öyle bir sarıyor ki yaptığı her hareket sanki böyle yakın bir arkadaşınızın davranışı gibi gelmeye başlıyor ve inanılmaz keyif alıyorsunuz. Zaten çok fazla skeçleri de dönüyor. Hani küçük küçük sahneleri de çok orijinal. Karakterler çok iyi ve Andy Samberg'in oyunculuğu burada bence inanılmaz iyi. Ya diğer yardımcı cast, yani daha doğrusu yardımcı değil, hepsi ana karakter ama genel olarak çok eğlenceliler bence. Zaten yirmi dakikalık bölümler eğlenceli. Kesinlikle izlenmeli.
Bu noktada Keklik Bey'e destek çıkmak için söze girdim. Ben de çok beğendim. Benim de çok be- fazla beğenmiş olduğum bir dizidir. Tavsiye.
Eyvallah. Şimdi sırada ben de ikinci bitmiş dizimi önereyim hemen. After Life önereceğim. After Life'da Ricky Gervais'i genel olarak tanıyoruz. Kendisi mükemmel bir stand-upçı. Açıkçası benim açımdan yani biraz öznel <laughs> konuşayım ama yani tabii ki ayrı fikirleri paylaşmıyorum ama kendisi çok zeki bir şekilde eleştirdiğini, yapımların çok kaliteli olduğunu düşünüyorum. O münasebetle kendisine ayrı bir e, övgü sunmak istiyorum o şekilde. After Life dizisinde de aslında kendisinden çok da beklenmeyen bir e, yola giriyor. Farklı bir anlatım e, takip ediyor. O sebeple hoşuma gidiyor. Onu söylemek istiyorum.
After Life'da işte eşini kaybetmiş olan ve eşine harika bir şekilde bağlı olan, ona aşık olan, çok seven bir adamın hayatı tamamen boş vermiş, işte böyle intihar etmeyi düşünürken ama bir yandan da hayatta hiçbir şeyi önemsemeyen bir adamın yapmış olduğu abes girişler, toplum hayatında uyumsuz davranışları, her şeyi pat diye söylemesi ve toplumu çok şaşırtmasına dair olan bir süreç görüyoruz. üç sezon devam eden bir yapım, aynı zamanda yine Netflix'te var bu izlemek isteyenler için. Böyle farklı bir yapım, hayat sorgulatan, aynı zamanda işte Nasrettin Hoca vari bir yapım <laughs> izlemek isteyenler için kesinlikle öneririm diyebilirim.
Benim tavsiye edeceğim ikinci dizi ise Inside Number nine. Bu dizi çarpıcı biçimde diğer dizilerden ayrışıyor. Çünkü her bölümü farklı bir hikaye konu ediniyor. Yönetmenler, senaryo, karakterler değişiyor iki kişi haricinde. Aslında bu iki kişi de bütün dizi hayat veren, bu fikri gerçeğe dönüştüren insanlar. Ve bu iki kişinin çevresinde oluşturulan oyuncu kadrosu ve yeni yeni farklı farklı hikayeleri anlatma biçimleri her bölümde size aslında bir film izliyormuş tadı uyandırıyor. Hissiyatı uyandırıyor. Ve bununla birlikte değinmiş oldukları konular, anlatma şekli ve biçimleri bence ilgi çekici, keyif verici, takip edilesi. Özellikle dizinin son bölümü dünya tarihinde oldukça iz bırakacak bir şekilde kurgulanmış. Dizinin belli bir kısmı bir noktadan sonrasında canlı olarak yayınlanıyor. Ki bu canlı yayınlanmada bir ters köşe yapıyorlar. İnsanlar gerçekten kandırıyorlar, kendi izleyicilerini kandırıyorlar. Ve bunun neticesinde oldukça proaktif bir ürün ortaya çıkartıyorlar diyeyim. Bence mutlaka takip edilmesi gereken, izlenmesi gereken tatlı bir dizi.
Evet, ben de ikinci olarak The Sopranos önereceğim. E, bu aslında oldukça kültleşmiş, meşhur e, bir dizi. Fakat hani belki duymamış olabilirsiniz. Sonuçta eski bir dizi, doksan dokuz yapımı. Ya da duymuşsunuzdur ama izlesem mi diye kararsız kalmışsınızdır. Biraz da onun için tavsiye etmek istedim ben. H B O yapımı, doksan dokuz yılında çıkmış, altı sezon sürmüş bir mafya filmi, suç filmi diyeyim. İlk bölümünden itibaren e, şöyle bir olay var. Bizim bu suç örgütü, örgütümüzün lideri diyeyim, ana karakterimiz ilk gün bayılıp bir psikiyatriste gidiyor. Hani burada aslında şunu söylemek istiyorum. Burada suç örgütlü mevzusunun yanında bir ahlaki sorgu, işte bir kişilik karmaşası, kendini bulma, ailevi yapı gibi böyle alttan alta işlenen çok güzel sorunlar var. Bu yüzden ben hem çok eğlendim izlerken hem de böyle dokundurmaları çok beğendim. Bu anlamda çok güzel bir dizi. Bir de bir önerim daha olacak. Eğer suç örgütüymüş, mafyaymış, ben istemem böyle şeyler derseniz de yine iki sezon çıkmış Fleabag önereceğim. Bu da iki bin on altı yılında çıkmış, iki sezon sürmüş. Ee, bir dizi oldukça güzel. Yine bunda da aynı şekilde ahlaki değer sorgulamaları, uç noktalar bizi nereye götürür gibi güzel sorgulamalar mevcut. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim diyor ve Kekli'ye devrediyorum.
Evet, Sıra geldi kısa dizilere. Kısa dizilerden, mini dizilerden benim seçimim iki bin altı yapımı The Lost Room. Kayıp Oda. Ee, bir dedektifin böyle gizemli bir otel odasıyla başlıyor hikaye ve otel odasının her bir objesinin farklı güçleri olduğunu, böyle farklı olaylara sebep olduğunu görüyoruz. Yani içinde böyle gizem de var, böyle aksiyon da var. Doğaüstü olaylar da var ama böyle çok ekstra şey değil yani, böyle farklı bir olay. Ben çok beğenmiştim. İzlerken böyle hani bir sonraki bölümde ne olmuş acaba, sonu nereye bağlayacak diye çok istekli izlemiştim. O yüzden insanların da bence sıkılmadan izleyeceğini düşünüyorum. Bu diziyi kesinlikle izlemeli.
Evet, mini dizilerden ben de Devs filmini, e, dizisini önereceğim, mini dizisini. Kendisi sekiz bölüm. Kendisi bu bilim kurguyla anlatabileceğimiz bir alana sahip. Genç bir bilgisayar mühendisi olan Lily'nin erkek arkadaşının, beraber aynı şirkette çalışmış oldukları erkek arkadaşın kaybolması ve onun üzerine şirketin gizli araştırma departmanını araştırması üzerine e, senaryo şekilleniyor. Bu gizli departmanda ne yaptıklarını merak ediyor. Çok gizli tutulmasının sebebini merak ediyor ve o bilgisayar mühendisliği anlamında, yazılım anlamında nerelere gelinebilir, neler yapılabilir ona dair çok güzel, ufku açık, vizyonu geniş bir yapım diye düşünüyorum. Aynı zamanda determinizme dair güzel unsurlar da var. Böyle felsefi altyapısı da kuvvetli diye düşünüyorum. Herkese bu çarpıcı ve heyecanlı seriyi izlemelerini öneriyorum.
Benim tavsiye edeceğim kısa dizi ise The Pacific. iki bin on yılında çekilmiş olan bu mini dizi, Dünya Savaşı'nda Pasifik cephesinde Amerikan ordusuyla Japonların savaşını konu ediniyor. Benim diziyi sevmemdeki amaç belki o zamanlar yaşımın daha küçük olduğu için savaş sahnelerinin gerçekçiliği ve aynı zamanda savaşı olabildiğince gerçek şekilde anlatmaya çalışma gayretiydi bence. Fakat üzerine biraz daha düşündükçe aynı zamanda oradaki bir askerin, savaşan bir askerin, normalde sıradan bir hayat yaşarken gönüllü olup savaşa katılıp eline silah verilen bir askerin psikolojisine eğilmesi, bunu ordu, hükümet, savaş üçgeni içerisinde değerlendirmesi oldukça hoştu. Ve ufak da olsa karşı tarafı, yani Japon cephesi tarafından da bak, yapmış olduğu bazı bakış açıları var. Sergilemeye çalıştığı bakış açıları var. Bu çerçevede tek muktedir ve güçlü olan Amerika üzerinden bir anlatım değil de savaşın iki tarafı üzerine izlemiş olduğu bir yol olduğu için bir tık daha makul izlenebilir bir dizi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda sizi sıkmıyor, olabildiğince içine çekiyor, karakterle empati kurabileceğiniz bir seviyeye indiriyor ve sonrasında en nihayet erdiğinizde yaşamış olduğunuz o boşluk içerisinde size soru sorduruyor. Ee, özellikle atom bombasının kullanımından sonrasındaki sahnelerde ki o bilinmezliğin getirmiş olduğu soru işaretleri diyeyim, ben de tesir etmişti. O yüzden insanlara tavsiye ederim.
Evet, benim mini dizimde Chernobyl iki bin on dokuz yılında çıkmış. Çıktığı zaman da oldukça sarsıcı bir şekilde bizlerle buluşmuştu. E, altı bölümlük bir dizi. Ben de çok etkilendim açıkçası izlerken. Hem atmosferi hem karanlık müziği, yani işlediği konu zaten başlı başına çok e, insanı etkileyen bir konu olduğu için adı üstünde Chernobyl. Bu faciayı konu edindiği için her zaman bu tür konular insanda böyle bir tesir bırakıyor. Çünkü bilmediğimiz, görmediğimiz bir madde tarafından çok hızlı bir şekilde deforme oluyoruz ve güçlü bir madde Hani bunu işlemesi, bu konuyu anlatması şekli falan müthiş etkileyici. Ben açıkçası hani tekrar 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 izlemek istiyorum bunu. Kesinlikle tavsiye ederim. İnanılmaz bir dizi diyor ve sanırım artık önerilerimizi de tamamlamış oluyoruz.
Evet, güzel bir öneri oldu. Genel olarak bahsettiğin gibi yani önerileri de belli bir süre burada bitiriyoruz.
Aynen.
Dizi önerimiz de iyi oldu. En azından bir farklılık da oldu. Tabii isteyen dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz kendi beğendikleri, istedikleri, sevdikleri dizileri de yorumlarda yazabilir.
Evet.
Farklı insanlara öneri olması açısından.
Kesinlikle izleme sektörünün en önemli unsurlardan bir tanesi diziler. Fakat mesela bizim yani dizi bölümlerini incelemek çok mantıklı gelmiyor ya da bir diziyi komple bir anda incelemek gibi makul bir durum yok. Fakat onlara da çok gerçekten an- bu önermiş olduğumuz eserler gibi mükemmel eserler var içerisinde. Ee, ona da değinmek istedik son önerimizle. Yani bu süreç esnasındaki ileride pek, belki tekrar döneriz dediğimiz gibi. Ee, o da sinemanın gerçekten çok önemli bir alanı ki hepimiz zaten izlemeye devam ediyoruz orijinal dizilerimizi bu bahsettiklerimizin haricinde de. Aynı zamanda sanatla kalın diye ben artık kendi tarafımdan sonlandırayım, sizin tarafınızdan da buyurun.
Sanatla kalın efendim.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.